Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomda ikinci serama gurkumuzun Mart cülüklerini sizlerle paylaşacağım. Çıkımı bitti. Üzücü haberlerimiz de var, sevindirici haberlerimiz de var. Bu videoda hepsini göreceğiz. İspençlerime koskocaman bir maşallah bekliyorum. Allah sizlere daha güzellerini inşallah nasip eder. Hepsi harika gözüküyor. Gurkumuzun biri bakıma çıktı. Onun da yumurtaları follukta. Siyah kar yağdı kızımız. Maşallah ona. Maşallah maşallah. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ee, öncelikle civcivlerimizin çıkımını sizlere paylaşayım. Biliyorsunuz ikinci olarak yatırdığımız gurk tavuk beyaz gurk tavuktu. Ee, ilkimizde bu görmüş olduğunuz ballı kızımızdı. Maşallah maşallah maşallah. Ee, bu civcivler doğalı üç gün oldu. O civcivler doğalı bir buçuk gün oldu. Hemen hemen yani bir günü tamamen devirdi. Çünkü ben e, bir günü devirmeden açığa veya ana kucağına aktarmıyorum. Ee, beş civcivimiz doğmuştu. Biri maalesef anneyi bulamadığı için donup ölmüştü. Geriye kalan beş civcivimiz de sağlıklı bir şekilde kanat uçlarını patlattı. Gelelim beyaz kızımızın çıkımını sizlerle paylaşmaya. Çıkan adedi ben biliyorum. O yüzden biraz mutsuzum. Altında altı tane yumurta vardı. Bir tanesi gelişimde bozulmuştu. beş yumurta kaldı. Ee, bu beş yumurtadan kaç tane civciv çıktı? Mart cülüğü olarak hep birlikte görelim. Şöyle bir kafesi açalım. Bismillah. Ballı oğlumun çocukları bunlar da. Karma oldular yani. O kızımızın yumurtaları kendine ait. İçerisinde yine ballımın çocukları var. Ee, çekelim bir bakalım neler çıkmış. Bismillah diyelim. Beyaz kızım maşallah sana. Ballı oğlum bu arada iki gurkun arasında tek başına kalmış durumda. Diğer gurkum da burada yatıyor. Onu da bastıracağım inşallah. Allah nasip ederse. Bu kızımı da e, büyük bir ihtimal bu oğlana veririm. Öyle gözüküyor. Bakalım. Bismillah diyelim. Kızım. Prensesim. Civciv sesleri geliyor. Evet, birinci kabuğumuz bu arkadaşlar. Kenara koyalım. Şöyle bakalım. Elimi uzatıyorum. Evet, iki ve üçüncü kabuğum da burada. beş yumurta kalmıştı toplamda. üç tane kabuğum burada. Ee, İki yumurtam da çıkmamış ve çıkmayacak da bu arada. Onun farkındayım, yaşamıyorlar. Kaç civciv çıkmış, onları dışarıya alalım. Gelin buraya çocuklar. Bir tane sarı çıkmış. Sarı pipi diyecektim. <laughs> Bir tane burada, bir tane maşallah. Çok tatlı. İki tane de arkada buldum. Üç tane civcivimiz doğmuş beş yumurtadan. Arkadaşlar ikisi serama, biri ispenç. Oy maşallah maşallah. Allah'ım esirgesin. Allah darısını sizlere de nasip etsin inşallah. Full artı full civciv çıkarırsınız. Şöyle harika bir görüntü alayım sizlere. Bin maşallah. Bin maşallah. Civcivin biri hemen tünele girmiş. Çık çık çık, dışarı çık biraz. Dışarı çık da görelim seni. Şöyle anne baba meydanda. Harika bir görüntü arkadaşlar. Bin maşallah. Şimdi tek tek ele alıp incelemeye gerek yok. Çünkü sarı civcivler sarı. Bir tane ispencimiz var. O da efsane bu arada. Kontrol ettim. Nerelere kaçtı bilmiyorum ama buldum. Beş pençe ve full paça. Harika bir blue motlet civciv dünyaya gelmiş. Şimdi ben burayı bu yerine koyacağım. Çünkü bugün doğdular. Bir gün aç susuz kalabilirler. Yerine koydum. Görüntüye bakın, nöbetçi. <laughs> Şey, Hababam sınıfındaki kapıdaki adam aklıma geldi. İki gurkun başında oğlumuz nöbet tutuyor. Ha, şimdi şey yapalım. Yerine koyduk ama çıkmayan iki yumurtanın neden çıkmadığına bakalım. Nerede o yumurta? Buldum. İkisini de kıracağız şimdi. Telefonumu sabitleyeyim. Neden çıkmadığını hep birlikte görelim. Şimdi ben kontrollerimi yaptım. Ama içinde civciv olma durumu olabilir diye kibarca kıracağım. Ve çıkmasına yardım edeceğim bir nevi. Şöyle kırdım. Allah'tan kibarca kırdım. Ama civcivin yaşamadığını bildiğim için de şey oldu. Bu arada dökülen parçaları da civcivlerimiz tüketiyor. Bu civcivimiz de sarıymış arkadaşlar. Ama doğmadan gitmiş maalesef. Kurumuş.
Ee, kuruyalı da yaklaşık iki gün olmuş. Yani çıkıma üç gün kala sarısını çekmeden, çekebildim mi ekranda bilmiyorum ama şu zarı zaten şöyle. Heh. Sarı bir civciv. Sarısını dahi çekememiş ve bozulmuş sarısı da zaten yeşermiş arkadaşlar. Bu civcivimiz maalesef çıkmayacağından eminim. Dediğim gibi diğer civciv yumurtamızı kontrol edelim. Heh. Bir yere vurarak kırdım. Aynı şekil olmuş arkadaşlar. üç gün önce bu civcivde zarını bile patlatmadan maalesef ölmüş. Çok üzücü bir durum. Yani emek veriyorsun. Tavuk yatıyor mesela. Günlerdir yatıyor biliyorsunuz. Bunların sebebi nedir? Yumurta tavuğun altından kaymış, soğumuş olabilir. Bak zarını bile ben açtım şu an. Şöyle göstereyim. Sarı bir civciv. Doğmadan ölmüş. Bu da sarı bir civcivmiş. Bunların sebebi ne olabilir? Arkadaşlar örnek veriyorum. Gurk tavuklar günde bir defa kendilerini e, yem ve su ihtiyacını karşılamak için dışarıya çıkarlar. E, bunu yaptıktan sonra folluğa geri dönüp bazı yumurtaları altına aldığını zannedip ayağının arkasında tutabilir. Kay- kayıp başka bir yere gidebilir. O yumurtalarda soğuduğu zaman bu şekilde ölümler sonuçlanabilir. Çok üzücü bir durum benim için. Yani diğer tavuğumuz altı yavru doğurmuştu. Biri doğduktan sonra ölmüştü. Bu tavuğumuz da üç tane doğurdu, iki tane çıkmadan öldü. Aslında yumurtaların hepsi dolu. Bu makinelerde de e, yaşanıyor arkadaşlar. Birkaç tane civciv çıktığı zaman makinenin kapağını açtığınızda e, şey oluyor. Siz söyleyin adını. Nem uçuyor. Nem uçtuktan sonra kabuk sertleşiyor ve çıkım gerçekleşmiyor. Bu arada yine yatan bir gurkumuz yem ihtiyacını karşılamak için kümes dışına çıktı. Siyah kızımız da çıktı. Yumurtalarına bakacak olursak şöyle. Abo çıkım başlamış arkadaşlar. Oba! Bunun videosu da gelecek. Çıkım başlamış. Doğum başlamış. Doğum başlamış. Bütün yumurtalar çatlak. Maşallah. Çabuk ihtiyacını karşıla kızım. Çabuk çabuk doğum başlamış. Allah'ıma bin şükür. Onun videosu da gelecek. Çok uzatmak iste- istemiyorum. Beklemek istemiyorum. Bu şekilde. Kümesimizin son durumu da göstereyim. İki dişi bir erkek.
Siyahlarım, zifir siyahlarım yumurtaya yaklaştı dişilerim. Biliyorsunuz ballı oğluma da iki tane sarı kız vermiştik. Şöyle gösterelim. Bana geliyor gene. Gel gel. Gel hadi gel. Gel, aşıksın bana biliyorum. Gel. Bu horoza da hayranım. Kümesimde yaklaşık beş tane horoz var. Deli gibi hayran olduğum. Biri yan kafeste zaten siyah, biri bu. Biri ballı oğlum, biri ballı oğlumun ballı oğlu. Anlatmakla bitiremiyorum. Burada da bu kızımız yakında yumurtaya başlayacak. O kızımız da ibiği kızarmış, yumurtaya başlayacak. Bu şekilde kümesime koskocaman bir maşallah bekliyorum. Bakın o da orada ötüyor maşallah. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.